Sevgili Gerzeliler, bugün Türkiye'nin gündemine de oturan sokak hayvanlarının ötenaziyle yok edilmesini de öngören bir yasa, 17 maddelik yasa meclise geliyor. Biliyorsunuz bizim dinimiz bir karıncanın dahi öldürülmesini istemez. Bir canın alınması demek Allah'a karşı en büyük işlenen suçlardan biridir. Ötenazi demek insanın kendi isteğiyle kendi canına son vermesidir. Bu can dostlarımızın böyle bir düşüncesi yoktur. Ağzı dili yoktur. Konuşamazlar. Onlar insanların bakımına muhtaç varlıklardır. Bunun için bu hayvanların bu yasayla ötenaziye uğratılmasını şiddetle reddediyoruz. Biliyorsunuz Gerze Belediye'miz yıllar önce bu hayvanlarımızın hayvan barınağında köpeklerimizin özellikle bu barınaklarda misafir edilmesini sağlamıştır. Burada hayvanlarımız özellikle veterinerimiz tarafından kısırlaştırılmaktadır ve popülasyonunun azalması için de büyük bir mücadele vermektedir. Gerze Belediyesi bunu yıllar önce yapmıştır ama hiçbir canlıyı isteyerek ve bilerek öldürmemiştir. Onun için biz Gerze Belediyesi olarak bu yasaya şiddetle karşıyız. Tam tersi şu anda yapmış olduğumuz işlem mevcut köpek barınağımızı ve rehabilitasyon merkezimizi genişleterek hayvanlarımızın daha özgürce yaşaması için yeni ortamlar oluşturuyoruz. Ve bunun da çalışmalarına başladık. En kısa sürede tüm kedi ve köpeklerimizin buralarda misafir edip hayvanlarımızı kısırlaştırıp popülasyonunu azaltıp bu şekilde yaşamalarını, en iyi şekilde yaşamalarını sağlamaya çalışacağız. Bizler Gerze halkı olarak, hayvanseverler olarak, canlı severler olarak, tüm canlıları seven insanlarız. Çünkü dinimiz de bunu emrediyor. Canlıları seven bir dinin mensuplarıyız. Onun için canlarımıza sahip çıkalım. Bu hayvanlarımıza sahip çıkalım. Bunlar candır. Kedilerimiz, köpeklerimiz ve diğer hayvanlarımıza sahip çıkalım. Böylece insan olduğumuzu insanlığa öğretelim diyoruz. Bu yasanın geçmemesi için de milletvekillerimizi daha sağduyulu olmaya, daha mantıklı düşünmeye davet ediyoruz. Bu yasaya karşıyız. Ben taahhütte bulunuyorum. Gerze Belediyesi olarak ve Gerze Belediye Başkanı Osman Belovacıklı olarak taahhütte bulunuyorum. Hiçbir hayvanımız öldürülmeyecek. Ne kedimiz ne köpeğimiz, bunlara bir can taşıdıkları için bir cana nasıl bakılıyorsa öyle bakılacak barınağımızda ve bundan sonra da daha güzel, daha güzel ortamlarda, daha yaşanılabilir ortamlarda hayvanlarımızı misafir etmeye devam edeceğiz. Teşekkür ediyorum.